Piyasa masasından günaydın. Ben Zeynep Erataman. Burcu Kıratlı ile beraber her sabah olduğu üzere karşınızdayız. ALB Yatırım'a döneceğiz. Yeni günden beklentileri konuşmak üzere. Doçent Doktor Filiz Eryılmaz, baş ekonomist bu sabah bizimle beraber. Filiz Hanım, hoş geldiniz yayınımıza. Bugün günlerden FED. Belki bugün bir adım gelmeyecek ama acaba 2024'e ilişkin bize biraz ipucu verecek mi Powell? Burası önemli. Hiçbir şey beklemeyenler de var. Artık faiz indirimini masaya koyar diyenler de var. Her şartta bir de ekonomik tahminler ve noktasal grafiğinde güncellenmiş halini göreceğiz bugün. Siz neler beklersiniz yeni günde ALB Yatırım'da?
Zeynep Hanım ve Burcu Hanım iyi yayınlar. İlk olarak BIST endeksine baktığımızda dün sabahki açılışla satışlar gelmişti ve 7661 en düşük ki güçlü destek bölgesine kadar geriledi ve buradan tepki geldi. Gelen tepkiyle birlikte kısmi sınırlı bir aslında kazanışla 0.26 kazanımla günü 7748 yine çok güçlü bir dirençten kapadığını gördük. Dün özellikle banka hisseleri özelinde güçlü bir alım vardı. Bankacılık endeksinde %4'lük yükseliş vardı. Bunun da temel sebebi Bank of America'nın özellikle özel bankalarla ilgili güçlü olumlu raporu ve aynı zamanda tavsiyeleriydi diyebiliriz. Şimdi bugün için bu tepki hareketlerinin sınırlı kalmaması için 7800 üstü fiyatlamalara ihtiyaç var. Ki endekste daha temkinli moddan iyimser moda geçebilmemiz için 7965 üstüne atan bir süreç görüyor olmamız lazım. Şunu gördük, yani dün ara destek 7640-7660 önemli destek bölgesi. Buradan bir tepki geldi ama olur da düşüşlerde buradan bir tepki alamazsak 7400-7500'den tepki gelme olasılığı oldukça güçlü kısa vadede. Bugün yatay bir açılış bekliyoruz. Şimdi küresel tarafta bugün gözler Amerika'da olacak, FED kararında olacak. Üç temel ayak olacak aslında piyasa fiyatlamaları açısından. İlki faiz kararıyla birlikte açıklanan politika metni olacak. Faiz kararı şu an %99'a yakın olasılıkla pas geçeceği fiyatlanıyor ki biz de Fed'in faizleri sabit tutacağını bekliyoruz. Politika metninde de önemli bir değişiklik beklemiyoruz. Yani artık faiz artırımında sona geldik minvalinde doğrudan ya da dolaylı ima beklemiyoruz. Yine bir önceki metinde 10 yıllıklardaki yükselişi ima eden kredi koşullarının yanında mali koşulların yine sıkılaştırıcı etki yarattığına dair vurgunun devamını bekliyoruz bu noktada. Elbette ana aslında fiyatlamayı bugün ekonomik projeksiyonlarla nokta grafik oluşturacak diye düşünüyoruz. Özellikle piyasanın gözü ekonomik projeksiyonlarda 2024 yılına dair medyan politika faiz tahmininde olacak. Bir önceki ekonomik projeksiyonlarda Fed 50 baz puanlık 2024'te indirimi ima eden projeksiyonla karşımıza gelmişti. Açıkçası bugün biz Fed'in bu 50 baz puanlık indirimi 2024'te koruyan bir ekonomik projeksiyonla karşımıza gelmesini bekliyoruz. Yani Fed böyle yaparak piyasaya şu mesajı verecek. Biz sizin beklediğiniz kadar erken ve güçlü bir faiz indirimi planlamıyoruz 2024 yılında diyecek. Tabii ki nokta grafiklere de bakacağız. Nokta grafiklerde Fed üyeleri 2024'e dair faiz tahminlerine ilişkin ne düşünüyorlar?
Bu noktada bir önceki nokta grafiğe göre Fed üyeleri arasındaki ayrışmanın daha güçlü olduğu bir süreç olabilir. Ama olur da bu ayrışma daha güvercinleşme yönünde olursa elbette bu faiz indirimleri noktasında piyasanın eline de güçlü bir koz verebilir diye düşünüyoruz. Tabii ki ekonomik projeksiyonlarda 2024 yılı için her ne kadar Powell baz senaryomuz yumuşak iniş olmasa da bir önceki projeksiyonlarda yumuşak inişin olasılıklı olduğu bir süreç görmüştük. Dolayısıyla yine ben 2024'te %1,5'luk büyüme tahmininin bu noktada korunacağını düşünüyorum. 2023 büyüme tahmininin de %2,5'un üzerine olumlu yönde revize edileceği kanaatindeyim. PCE tarafında da çok kısmı 2023'te ve 2024'te aşağı yönlü revizyon görebiliriz. Yani yumuşak inişin hala olasılıklı olduğu 2024 ekonomik projeksiyonları olacaktır diye düşünüyorum. Elbette gözler Powell'da olacak. Hem Powell'ın konuşması hem de özellikle soru cevap kısmı. Konuşması 1 Aralık minvalinde olacak. Yani biz aşırı temkinli gidiyoruz. Çünkü aşırı sıkılaşma ile yetersiz sıkılaşma arasında bir denge olduğunu düşünüyoruz ve bu dengeler artık daha da belirgin hale geldi diyecek. Bu nedenle dikkatli gidiyoruz diyecek. Yani üstü kapalı bir faiz artışına gerek olmasa da eğer gerekirse faiz artırabiliriz minvalinde konuşacaktır. Şunu söyleyebilirim, yani geçtiğimiz hafta Cuma gelen istihdam piyasası rakamları iş gücü piyasasının sıkı olduğunu gösteriyor. Dünkü gelen TÜFE rakamlarına baktığımızda evet beklentilere paralel ama çekirdek hizmet enflasyonu ve süper çekirdekte aylık bazda bir yükseliş var. Dolayısıyla bu nedenle Powell'ın özellikle 2024'te erken ve güçlü faiz indirimlerini reddeden piyasaya göre daha şahin bir hem konuşma hem soru cevaplarda cevap verme olasılığını güçlü görüyoruz. Dolayısıyla bu noktada özellikle dünden bu yana Powell'dan daha şahin bir duruş beklentisi TÜFE sonrası arttı diyebilirim. Haliyle 2024'te henüz faiz indirimlerini düşünmedikleri noktasında bir sözlü iletişimle karşımıza gelecek bir Powell olma ihtimali var. Dolayısıyla bu durumda da 105'e doğru yükselen dolar endeksi karşımızda olabilir diye düşünüyorum Zeynep Hanım.
Takip edeceğiz şüphesiz. ALB Yatırım Baş Ekonomisti Doçent Doktor Filiz Eryılmaz, çok teşekkür ederiz. Bugün de terminale bakınca zaten bugünkü toplantıdan bir şey beklenmiyor ama gelecek senenin sonuna doğru baktığımızda yine 100 baz puan üzerinde bir faiz indirimi bekleyen piyasa hareketi var. Tüm gözler Amerikan Merkez Bankası'na bu anlamda çevrildi. Bakalım bize ne söyleyecekler. Ama tabii borsa açılışı öncesi yayını yaptığımız için istersen biz yine borsadan bir miktar bahsederek başlayalım. Dün herhalde Bank of America'nın coşkusuyla mı bankalar en çok yükselen sektör endeksi oldular?
Tabii sen açılışta şey dedin, bugün günlerden FED, dün günlerden VAFA ve bankacılık olmuştu resmen.
Evet.
Bankacılık endeksiyle birlikte aslında endeks bir dönüş çizgisi içerisine girdi. Dünkü yayında 200 günlük ortalamadan bahsetmiştik işte 260 dolar cinsinden 202.65'ten.
Dolar cinsi, evet.
Şimdi orası dün tutmuş oldu bu vesileyle bankacılığa gelen alımlarla birlikte. Rapordan bahsedeyim kısaca, dün çokça sosyal medyada da yer aldı ama güzel bir rapor. Özellikle yerel yatırımcıların görünümüne ve hisse tercihlerine karşın aslında bir görüş ve vurgu var burada.
Son 3 yılda Türk hisse senedi piyasasını domine eden yerel yatırımcıların görünümünden bahsediyor ve hesapların sayısı 8 milyonu aştı işte ve bu rakam 2020'de sadece 1.2 milyonken şu anda 8 milyona çıkmış durumda. Şimdi geçmiş yıllarda özellikle alternatif ürünler ki bunlar işte mevduat diyoruz, tahviller, ÖST'ler gibi konularda. Bunların da artmasıyla, popülerliğinin artmasıyla birlikte hisse senedi getirilerinde veya çekiciliğinde bir miktar erozyona uğradığını söylemek mümkün. Yani bir miktar yavaşlama belki buralarda oldu. Fakat büyük ölçekte özel bankalara baktığımız zaman bunların buralardaki katılımın biraz daha az olduğunu söylüyor ve olumlu görüşlerinde yinelemişler. Şimdi enflasyona karşı uygun koruma aracı hala borsa yatırımı ve endeks olduğunu söylemek lazım. Uygun bir enflasyon koruması olarak görüyorlar.
Bir virgül koyayım, önemli bir son dakika var borsa açılışı öncesinde Burcu. Erdemoğlu Holding'in 43,10 liradan 135 milyon adet Sasa hissesi satışı tamamlandı diyor son dakikamız. Erdemoğlu Holding'in 43,10 liradan 135 milyon adet Sasa hissesi satışı tamamlandı. Daha önce bu konuyla ilgili yapılan açıklamada gelirin %75'ten fazlasının yine Sasa'ya aktarılacağı ile ilgili detay vardı. Onu da yine bir kez daha hatırlatalım izleyicilerimize.
Burada <clears throat> yabancı sahiplik oranının rekor düşük seviyelerine geldiğini fakat bu arada da halka arzlara olan ilginin rekor seviyede yükseldiğinden bahsediyor. Türk hisse senedi piyasası bazı açılardan şişmiş olabilir ki bunlar özellikle bireysel yatırımcılar tarafında artan popülerlik halka arzla ilgili ve özellikle daha küçük small cap dediğimiz hisselere olan ilginin de arttığını, fakat bu yaklaşımın özellikle Türk bankaları tarafında odak noktası blue chip banka hisselerinde bu katılımın az olduğunu ve sınırlı bir katılımın olduğunu ve dolayısıyla da bu kısımda riskin daha az olduğunu, aşırı bir talep riski olmadığını öngörüyor ve daha düşük serbest dolaşımdaki piyasa değerleri, hem düşük hacimler ve daha nispeten düşük kalmış değerleme seviyeleriyle birlikte bankaların çekici olduğunu özellikle düşünüyor. 2023 yılı içerisinde bence raporun en önemli kısımlarından aslında buydu. 2023 yılı içerisinde Türk bankaları gelişmişlerine göre, yani Avrupa bankalarına göre ve dünya bankalarına göre daha iyi performans gösterdiğini söylüyor. Ancak orta ve uzun vadede Türk bankalarının FK cinsinden, fiyat değer cinsinden hala ucuz olduğunu söylüyor. Ne demek istiyor? Ben de grafiklere her zamanki gibi bunu dökmek istedim. MSCI Bankacılık Endeksi FK oranlarını aldım burada ve Avrupa'nın ve dünyanın. Şimdi bir yıllık grafiğe baktığımız zaman Zeynep oynatacak olursak şimdi sarıyla gösterilen bizim bankacılık MSCI Bankacılık Endeksi, beyazla gösterilen Avrupa Bankacılık, maviyle gösterilen MSCI Dünya Bankacılık Endeksleri. Şimdi sıfır noktasında, başlangıç noktasında Ocak ayında baktığımız zaman bizim MSCI Bankacılık Endeksimizin FK'sı aşağı yukarı işte 2.30'larda gibi bir performans gösteriyor. Şu anda geldiğim seviye 2.54'te.
MSCI Dünya Endeksine baktığımız zaman 9 küsürlerden 8.49'lara kadar geliyor. Yani yaklaşık 1 puan kadar aşağı gelmiş oluyor. Avrupa bankalarına baktığımız zaman o da 7 küsürlerden 6.30'lara geliyor. Yani aslında 2023 yılı özelinde Türk bankalarının biraz daha olumlu performans gösterdiğini diğer dünya endeksi ve Avrupa bankacılığa göre evet görüyoruz ki volatilite zaten kendini belli ediyor. İşte Şubat ayındaki düşüş sarıyla takip edecek olursak daha sonrasında Mayıs ayındaki düşüş ki seçim zamanında tüm hisseler düşmüştü. Daha sonrasında olumlu performans bu yılın en yüksek seviyelerini test etmişti. Daha sonra hepsine yine endekse gelen düzeltme ile beraber işte 2.20 seviyelerine kadar bir geri çekilme. Şimdi tekrar 2.54'lerde olan bir fiyat kazanç oranı olduğunu görüyoruz. Tabii ki Avrupa'ya göre evet daha olumlu performans göstermişiz. Fakat 5 yıllık veya bu grafiği biraz daha uzun vadeye çekecek olursam MSCI bankacılık, Türkiye Bankacılık Endeksinin FK'sı şu anda 2.54'te, Avrupa'nınki 6.29'da, dünyanınki 8.49'da. Yani hala Türkiye'deki ucuzluk hikayesinin, ucuzluk temasının burada çekici olduğunu ve gözle görülür olduğunu söylemek lazım.
Şimdi bu arada Borsa İstanbul 100 ana endeksi yeni gün satıcılı bir şekilde başladı. %0,39'luk düşüşte 29 puanlık eksimiz var. Bu da 7718 puana endeksi taşımış vaziyette. Borsa açılışında bu arada 35 hisse yükseliyor, 55 hisse düşüyor, 10 hisse ise yatay performansa yöneldi. Bu arada alt kırılımlardan da birazdan bahsederiz ama terminal çıktısı ekrana gelmişken oradan devam edeyim. Puan bazlı katkılarda Kontrolmatik, Yeo Teknoloji, Astor, Otokar ve Europower takip ederken puan bazlı baskılarda Sasa Polyester az önce aktardığımız şirket haberiyle beraber puan bazlı en büyük baskıyı endeks üzerinde kuruyor. Şu anda endekste dediğimiz gibi 29 puanlık düşüş var. Kabaca 11 puanı Sasa'dan geliyor diyebiliriz. Türk Hava Yolları aynı zamanda yine endeksi aşağı çeken tarafta Şişecam, Turkcell ve Akbank'la listeyi tamamladık ilk 5'te. Yüzdesel bazda en çok artan tarafa baktığımız zaman karşımıza Yeo Teknoloji geliyor. Arkasında Europower, Kontrolmatik, Eczacıbaşı Yatırım ve Otokar var. Yüzdesel bazda da en çok düşen tarafta bir numarada Sasa Polyester'i görüyoruz. 43 TL 10 kuruştan 135 milyon adet hissenin satışının tamamlandığı haberiyle beraber tabii satış iskontolu gerçekleşmiş gözüküyor. Hisse şu anda %5,86 aşağıda ve 45 TL'den işlem görüyor. Hemen arkasında Koza Altın, Hektaş, Şişecam ve İpek Doğal Enerji hisseleriyle beraber yüzdesel bazda da en çok düşenleri turlamış olduk. Şimdi kırılımlar endekslerde karşımıza geldi. Mali endeks %0,23, sanayi endeks %0,53 ve banka endeksi %0,39 34 kadar aşağıda hareket ediyor.
Bu esnada yine hizmetler endeksi %0,13, ulaştırma %0,47 aşağıda, turizm endeksi ise %0,41 kadar bir yükselişle karşımıza gelmekte. Kurlarla devam edeceğiz. 29.05-14'te Fed gününde dolar TL el değiştiriyor. Euro TL ise 31.35-04 seviyesiyle ekranlara yansıdı. Hisse hareketleri otursun. Birazdan buradan devam ederiz ama bir kez daha istersen senin grafiğine devam edelim. Şimdi bir yıllığı az önce aktardım bize Burcu. Farklı vadelerde bakınca resim değişiyor mu? Mesela 5 yıla bakalım mı?
5 yıla bakalım. Yani bu bizim sonucumuzu değiştirmeyecek. Şu andaki FK oranlarını değiştirmeyecek ama seyrine bakacak olursak hala özellikle işte sarıyla gösterilen grafikte bizim şuradaki durumda, yani 2020 ve nereden nereye kesinlikle tabii özellikle 2020 ve sonrasındaki bizdeki bankacılık endeksinin hem beyaz hem mavi ki bir tanesi Avrupa diğeri dünya altında kaldığını söylemek lazım.
Evet. Yani nereden nereye geldik görmek açısından belki önemli.
Şimdi 2021'in bir kere sonlarına doğru bir yukarıya doğru atak yaptı ve belki daha üstüne performans gösterse de genel anlamda daha sonrasında özellikle 2022 sonrasında da daha aşağıda kaldığını söylemek lazım. Son yıllarda özellikle bankacılık endeksinin ki buna aslında politika faizinin işte 8,5'larda olması, bankalar üzerindeki regülasyonları da bankacılıktaki düzenlemeleri de eklersek ki bankacılığın o zaman olumlu performans gösteremediği zamanları izlemiştik birlikte. Daha şimdilerde böyle biraz daha 2023 yılı itibariyle politika faizlerinin artması ve regülasyonların, makro ihtiyacı tedbirlerin ufak ufak kalkmasıyla birlikte bankacılığın üzerindeki baskının da azaldığını görüyoruz. Ancak emsallerine göre hala uygun olduğunu söyleyebiliriz. Bir de tabii şunu da söylemek lazım. FK cinsinden raporda Türk sanayi şirketlerine de bir vurgu var. Bankacılık endeksinin FK'sının hala bunların da altında, yani sanayi şirketlerinin de altında olduğunu söylüyor. İşte ortalamalarını hepsine bakmadım ama şu anda işte bankacılık şu anda 2,5-3'lerde olduğunu varsayarsak diğer sanayiler işte Türk Hava Yolları'nın 4-4,5'lardaydı yanılmıyorsam. İşte diğer genel anlamda büyük blue chiplerin 5 ila 8 FK olduğunu düşünürsek bankacılık gerçekten bu anlamda evet MSCI bankacılık ve dünya ile birlikte ayrıştığı gibi Türk hisse senetlerinin içerisinde de şu anda en düşük FK'lılardan bir tanesi, en düşük FK'lı sektör olmaya aday ya da şu anda öyle gözüküyor zaten, görünümü bu şekilde diyebiliriz.
Şimdi bu arada açılışta yanında şirket haberi olabildiği için hareketlenen hisseler işaretleniyor terminalde. Oradan hemen kısa bir not da vereyim. Astor Enerji Kontrolmatik'le 7,96 milyon dolar tutarında bir transformatör satış sözleşmesi imzaladı haberi var. Açıklaması kamuoyu aydınlatma platformunda da yer oluyor, onu da belirtelim. Bu arada perakende satışlar Ekim'de yıllık %13,7'lik bir artış gösterdi. Önceki veri ise %13,8'lik bir artışa işaret etmişti. Birazdan ciro tarafı da gelir bunun, enflasyonist tarafını da oradan okuma şansımız olur diyelim. Devam edelim kaldığımız yerden. Şimdi çok da bir raporumuz var.
Çok.
İstersen biraz o tarafa da yine geçelim. Deniz Yatırım'dan dün aktardığın raporda Doğan Holding'i aktarmıştın bize. Karel'de yarıda kalmıştık. Hem Karel'i tamamlayalım hem de biraz Galata Wind'den bahsederiz belki bu sabah.
Galata Wind'le ilgili aslında iki tane rapor var elimde. Oradan başlayayım. Şimdi Galata Wind'le ilgili de 12 aylık hedef fiyatını 33.46'dan 36'ya revize ettiğini söylemiştik. Katalizörlerin içerisinde hem güçlü nakit akışı, kapasite artırım hedefleri, finansal kaynaklara ulaşma kabiliyeti ve yeni pazarlarda büyüme hedefleri olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Galata Wind önde gelen rüzgar ve GES işletmecisi olup 3 tane RES ve 2 tane güneş enerji santraline sahip ve bunun yanında kapasite artışları ve büyüme hikayesiyle de ön plana çıkıyor. Özellikle yenilenebilir enerji portföyünde mevcutta şu anda 269 megawatt kapasite bulunduruyor. 2025 yılına kadar portföyünü yenilenebilir enerji yatırımlarıyla birlikte 550'ye çıkarmayı, ulaştırmayı hedeflemekte. Bununla birlikte hem organik hem inorganik pazarlarda büyüme, yurt içinde ve yurt dışında alım satım fırsatlarını da değerlendiriyor. Devam eden yatırımları bulunuyor şirketin. Kurulu güç noktasında Türkiye'deki tüm rüzgar santrallerinin toplam güce katkısı %11 olup güneş santrallerinin katkısı ise %10 civarında olduğunu söyleyebiliriz. Yurt dışı yatırımları dikkat çekici. Özellikle yurt dışında potansiyel yenilenebilir enerji yatırımlarının hem burada konsolidasyonu sağlamak amacıyla Hollanda'da bir şirket kurmuştuk. Galata Wind Energy Global BV. Burada Avrupa'da yer alan iki ayrı proje şirketiyle birlikte 300 megawatt kapasiteli GES projesi geliştirilmesi kapsamıyla birlikte iki tane sözleşme imzalamıştı. Bunların işte tamamlanmasının yaklaşık 18-24 ay sürmesi bekleniyor. Bununla birlikte ek aslında kapasite yatırımları da var. PDK'dan 350 megawatt kapasiteli 7 adet depolamalı güneş ve GES yine elektrik üretim tesisleri ön lisansını almıştı. Bu projelerin de 2026 yılından itibaren devreye alınması planlanmakta ve 2030 yılına kadar yaklaşık 900 bin megawatt kapasiteli bir şirket haline geleceği öngörülmekte. Ve sürdürülebilirlik raporunda da Türkiye'de birinci küresel sıralamada da 90 şirket içerisinde 13. sırada yer alıyor. Bu da bence önemli bir ayrıntı son zamanlarda şirketlerle ilgili. Gedik Yatırım da bir rapor yazmış yine Galata Wind için. Aslında benzer hedef fiyatlar, yakın hedef fiyatlar. Onlar da aşağı yukarı 38 demişler. Deniz için 36 demiştim. Genel anlamda bilançoya vurgu var ama oraya çok fazla girmek istemiyorum, olumlu gelen bilançosuna. Aslında hikaye biraz da kapasite artırım yönünde şekilleniyor ve bu Avrupa'da büyüme hikayesiyle biraz da şekilleniyor. Endeks üzerinde getiri tavsiyesiyle onlar da öngörüyorlar. Özellikle burada 2020 Avrupa üretiminde girecek 300 megawattlık kapasiteyi 2027 başında dahil ederek birim satış fiyatında 80 dolar alarak varsaymışlar. Burada hem Taşpınar RES kapasitesinin artışını ve bununla birlikte hibrit GES artışlarını da 2024 ve 2025 yıllarıyla yine faaliyete geçmesini bekliyorlar ve onlar da 1027 megawatt kapasiteye ulaşmasını beklerler toplamda. Aslında hikaye kapasite artışından şekilleniyor diyebilirim Zeynep.
Çok fazla tavsiye tabii yok senin de aktardığın gibi bu şirketlerle alakalı olarak. Şimdi Bank of America'nın raporunun detayını az önce bizimle paylaştın. Birazcık Deniz Yatırım'dan bahsettik. Karel'di, Galata Wind'di, buralardan bahsettik. Şimdi bir yandan da halka arz tarafında Avrupa Kent var. İstersen biraz orayı da açmaya çalışalım.
Tabii.
Şimdi 13, 14, 15 Aralık tarihlerinde talep toplama 55.08 fiyattan halka arz olacak. Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı aslında 2010 yılında Avrupa Kent Gayrimenkul Geliştirme unvanlı bir şirket olarak kurulmuştu. Fakat daha sonra SPK'nın 12-16 Ekim 2023 tarih ve izni çerçevesinde Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na dönüştürüldü ve Artaş grubu çatısı altında faaliyet gösteriyor. Şu anda proje geliştiren ve yine portföyünde bulundurduğu gayrimenkulleri kiraya veren veya satan bir şirket konumunda. Halka arz tarihini söyledik. Halka arz büyüklüğü 5,5 milyar TL. Geçtiğimiz haftaki halka arzların toplam büyüklüğü 4,76 idi yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Üçünün toplamından da büyük bir halka arz 5,5 milyar TL'lik. Halka açıklık oranı %25 olacak. 9 milyon 750 bin adet lot dağıtılacak. Katılım endeksine uygun olacak Zeynep. Yine bireysel eşit dağıtım oranında olduğu görülüyor. Bilançosuna böyle kısa anlamda finansallarına değinecek olursak 2023 6 aylık sonuçlarına göre hasılat rakamı 1.1 milyar TL, brüt kar 800 milyon TL. 2022 yılındaki toplam hasılatı 2.4 milyar TL'ydi ve brüt karı 1.4 milyar TL'ydi. 2021'de ise hasılat rakamı 173,5 milyar TL, brüt kar ise 100 milyon TL'ydi. Yani 2021'den 2022'ye ciddi şekilde büyüme göstermiş hasılat kar ve brüt kar anlamında. 2023 finansal sonuçlarına baktığımız zaman da 2022 yılında elde ettikleri neredeyse 2023'ün ilk 6 ayında işte %80'ini elde ettiğini görüyoruz. Fiyat istikrar konusunda 15 gün boyunca fiyat istikrar planlanıyor. Bir yıl boyunca ortak satış yapılmayacak ve bir yıl boyunca da ihraççı satış yapmayacak. Halka arzdan elde edeceği gelirleri de %80'ini yatırım finansmanında, %20'sini de Şişli projesinin finansmanında kullanacağı gözüküyor.
Şimdi 2 dakikamız daha kaldı. Hemen şöyle bir borsaya da dönelim. An itibariyle 25 hisse yükseliyor, 72 hisse düşüyor. Kalanlar yatay performansta. Yüzdesel en çok artan tarafta Kızılbük Gio var. Konya Çimento, Yapı Kredi, Borusan, İş Bankası C hissesi. Yüzdesel en çok düşen tarafta Sasa Polyester'den sonra Alfa Solar Enerji, yine Kayseri Şeker, Mavi Giyim, Turkcell gibi hisseler var. Puan bazlı endekse en çok katkı sunan tarafta şu anda Yapı Kredi, İş Bankası, Akbank, Migros ve Garanti'yi görüyoruz. Ve puan bazlı baskılarda Sasa'dan sonra BİM, Tüpraş, Turkcell ve Türk Hava Yolları devam ediyor diyelim. İstersen son bir iki notunla kapatalım burayı.
Bir de Karel'den bahsedeyim. Onda da 37.20 hedef fiyat. O da çok rapor yazılan bir hisse olmadığı için bahsetmek istedim.
Değil. Evet.
Özellikle burada 2022 yılında kesinlikle değil.
Bugünkü hisselerimizin hiçbiri öyle değil. Sasa'da değil, Galata Wind'de değil. Hiçbirinde çok tavsiyeden bahsediyor. Hatta Sasa'da sıfır.
Doğan Holding'in %40 pay alımı sonrasında Karel'in FAVÖK ve FAVÖK rakamları yaklaşık 2 kat büyüme gösterdi. Burada bir de söz konusu büyüme de daha satın alımının da Güçlü katkısı olduğunu altını çizmekte yine fayda var. Büyüme potansiyeline değineyim çok kısa. 2022 yılında 208 milyon dolar seviyesinde cironun 2023 yılına gelindiğinde 330 milyon dolara geleceği öngörülmekte. Burada tabii Turkcell ve Daiichi'nin katkısıyla birlikte %59 oranında büyüme gerçekleştirdiği söylenebilir. Ayrıca Doğan Holding ortaklığından oluşan sinerjinin de şirketin büyüme hikayesinde önemli olduğu gözüküyor. Bir de burada hedef net borcun azaltılması Zeynep. Özellikle 2023 yılı ile birlikte bunu azaltmayı başarmıştı şirket. Yaklaşık 2.6 milyar TL'ydi. Bundan sonraki hedeflerin arasında borç azaltma hikayesi ön plana çıktığını söyleyebilirim.
Böylece piyasa masasını bugün de noktalıyoruz. Yarın sabah daha çok başlıkla karşınızda olacağız. Hoşçakalın.